Diyorum diye tellerin elimde. Oba. Son dönemin yükselen şarkılarından birisi Kapı Kapı ve Özcan Deniz. 18.29'u gösteriyor saatler. Bölgenin en iyisi Radyo Martı'da, Martı Kafe'de akşam neşesini ve en iyi müziği sizlerle beraber paylaşmaya devam ediyoruz. 19'a kadar burada olduğumuzu bir kez daha anımsatmak istiyorum sizlere. Martı yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra 38-34'ten istek şarkılarınızı yine ulaştırabiliyorsunuz. Onu da eklemek istiyorum sözlerime. Burada gelen isteklerden bir tanesini değerlendireceğim. Bir Serdar Ortaç şarkısı. Son albüm Mesafe'de seslendirdi bu güzel şarkıyı. Mesafe Gold Remix albümünde bir kez daha remixlendirdi ve daha böyle hoş bir hale getirdi. O şarkının ben albüm versiyonunu sizlerle beraber paylaşacağım. Bebeğim Oldun birazdan bizlerle beraber olacak. Sertaç'ın seçmiş olduğu şarkılardan bir tanesi. Kendisi şu anda bize Burdur'dan ve online olarak kulak vermekte. Burdur'a da ve şu anda bize online olarak kulak vermekte olan herkese de selamlar göndermek istiyorum. Ben şu anda online olanların sayısını ve nereden bağlandıklarını görebiliyorum. IP adresi olarak tabii, mevki olarak değil. Bunu da sözlerimi hemen noktalamadan önce, şarkıda sözü Serdar Ortaç'a bırakmadan önce eklemek istiyorum. Pekala, Serdar Bebeğim Oldun yine trendi yükselen şarkılardan birisi. Bakkal çakkal artık ne diyorsanız deyin ama ya da ne diyorlarsa desinler ama <laughs> Serdar Ortaç bu işi biliyor. Dönem dönem ben de kendisine eleştiriler getiriyorum. Çok basenden yazıyor sözleri diye ama müzikle beraber, ritimle beraber bir araya geldiği zaman da Serdar Ortaç şarkıları insanları eğlendirmek için birebir. O bu işi biliyor. Ha, slow şarkıları bizi alıp uzaklara götürmüyor mu? Elbette ki götürüyor. Eski bir meslektaş ama şimdilerde Türkiye'nin beste fabrikatörü, 200'ün üzerinde bestesi ve 180 tane de yaklaşık yazmış olduğu söz var. En güzel şarkılarından birisi Bebeğim Oldun, akşamınıza renk getirmek üzere şimdi radyonuzda.